Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf hangi cümle ile başlar? Gülümsemek bize önemsiz bir şeymiş ve öfkeyi hiçbir şekilde etkilemezmiş gibi gelebilir. Oysa nezaket kuralları gereğince şöyle bir gülümsediğimiz ya da zarif bir şekilde selam verdiğimiz zaman büsbütün değişiriz. Fizyoloji uzmanı bunun nedenini çok iyi bilir. Çünkü gülümsemede esneme gibi ta derinlere iner. Yavaş yavaş boğazı, akciğerleri, kalbi rahatlatır. Doktorun ilaç çantasında bu derece çabuk, bu derece düzenli bir şekilde etkide bulunabilecek ilaç yoktur. Hayal gücü bizi avutur ve dertlerden kurtarır. Kendi eseri olan dertlerden daha az gerçek olmayan bir avuntu. 5 numaralı cümleden sonra arkadaşlar farklı bir konuya değindiğini görüyoruz ve 5 numaralı cümleyle itibaren yeni bir paragraf oluşturmamız gerekiyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bütün söylenenlerin değerli olduğuna kanaat getirir. B. Konuşmacıların sözlerine büyük bir saygıyla yaklaşır. C. Kendi düşüncelerinin daha iyi olduğunu düşünür. D. Hiçbir düşünceyi diğerininkinden üstün tutmaz. E. Alması gerekenleri alır ve onlardan faydalanmasını bilir. Bir topluluk içinde bulunan utangaç bir insan her şeyi işitmek, hiçbir şeyi kaçırmamak, her şeyi yorumlamak ister. Konuşmalar ona herkes aklına geleni söylüyormuş gibi son derece tutarsız ve saçma gelir. Oysa bilge kişi tıpkı iyi bir bahçıvan gibi konuşmaları da belirtilenleri de budar, bir güzel ayıklar. Ayıklıyorsa demek ki alması gerekenleri alıyor, onlardan faydalanmasını da biliyor. Bir toplulukta değil de dış dünyada bulunduğumuz zaman bu durum daha açık bir şekilde ortaya çıkar. Çünkü dış dünyada her şey bizi etkiler ve engeller. Ufuk gözlerimize adeta bir set çeker. Ama biz her şeyi yerli yerine koymayı biliriz. Alması gerekeni alırız, faydalanmamız gerekenlerden de faydalanırız. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Konu bütünlüğünü bozan cümle, düşüncenin akışını bozan cümledir. Gerçekçi roman bir bakıma toplum çözümlemesi yapar. Ele aldığı insanların çevreyle olan ilişkilerine ayna tutar. Bu ilişkileri yansıtarak yaşamın anlamına ışık tutmaya çalışır. Bu çaba gerçekçi romanların hepsinde görülür. Bunu yaparken de ister istemez bir takım seçmelere, ayrımlara gider. Çünkü yaşamın anlamını aydınlatma aslında gerçekliğin insan tiplerini belirleme ve ayırt etmesidir. Nitekim gerçekçi romanın en başarılı örnekleri olan Goriot Baba, Kızıl ile Karga gibi romanlarda görebiliriz bunu. Bu romanların ortak özelliği roman kişilerin yaşamının anlamını belirlemesi ve bunların gerçekle örtüşmesidir. Gerçekçi romandan bahsediyor arkadaşlar. Özelliklerini söylemiş.
Bu ilişkileri yansıtarak yaşamın anlamına ışık tutmaya çalışırmış. Bu çaba gerçekçi romanların hepsinde görülür yargısı arkadaşlar. Verilen konu bütünlüğüne aykırı bir cümledir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bu parçada filozoflar ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Toplumların dünyayı algılama biçimlerini değiştirdiğine. B. Genellikle pratik konularla ilgilendiğine ve sorunlara çözüm ürettiğine. C. Düşüncelerinin akademik çevrelerde tartışma konusu olduğuna. D. Eleştirel düşünce yeteneklerine sahip olduğuna. E. Düşünce biçimine katkılarının çeşitli alanlarda hissedildiğine. Filozof yaşamın temel sorunları üzerine düşünen, varoluşun anlamı, bilgi, değerler, ahlak, zihin ve dil gibi konuları sorgulayan kişidir. Bu bireyler düşünce tarihinde izler bırakmış, toplumların düşünce yapılarını, inanç sistemlerini ve yaşam biçimlerini etkileyen teoriler geliştirmiştir. Filozoflar genellikle soyut düşünme yetenekleri, eleştirel analiz becerileri ve olay ve durumları geniş açılardan değerlendirmeleri ile tanınırlar. Onların çalışmaları felsefi metinler, makaleler ve dersler yoluyla yayılır ve genellikle akademik çevrelerde tartışılır. Filozoflar bireylerin ve toplumların dünyayı nasıl algıladıklarını ve anlamlandırdıklarını şekillendirmede önemli bir role sahiptir. Onların katkıları bilimden sanata, politikadan etiğe kadar birçok alanda hissedilir. Şimdi arkadaşlar toplumların dünyayı algılama biçimlerini değiştiriyorlar mı? Evet. Genellikle pratik konularla ilgilendiğine ve sorunlara çözüm ürettiğine. Düşüncelerinin akademik çevrelerde tartışma konusu olduğuna, akademik çevrelerde tartışılıyor genellikle. Eleştirel düşünme yeteneklerine sahip olduğuna, evet, düşünce biçimine katkılarının çeşitli alanlarda hissedildiğine, gördüğünüz gibi birçok alanda da hissedildiğini görüyoruz. Ancak genellikle pratik konularla ilgilendiğine dair ya da bu sorunlara çözüm ürettiğiyle ilgili bir bilgi yoktur. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu diyalogda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dil uzmanı şöyle bir cevap vermiş. Dünyada 7000 civarında dil mevcuttur. Avrupa'da 230 dil konuşulurken Asya'da 2197 farklı dil kullanılır. En çeşitli dil alanı Papua Yeni Gine'dir. 4 milyon kişi 832 farklı dil konuşur. Dil ile lehçe ayrımına göre bu sayılar değişir. Aslında ne yapıyor? Dünyada konuşulan dil sayıları hakkında bana bilgi verdiğini görüyoruz. Seçeneklere baktığımızda dilin en çeşitli kullanıldığı yerler neresidir? Hayır. Dil ile lehçe arasında nasıl bir fark vardır? Bu lehçe farkını vermiş mi? Hayır. B de olamaz. Avrupa'da konuşulan dillerin dağılımı hakkında bilgi verir misiniz?
Sadece Avrupa'da mı arkadaşlar? Dünyadaki diller hakkında bilgi veriyor. Bunu da kabul edemem. Dünyadaki dil sayısı gün geçtikçe azalmaktadır. Bunun sebebi sizce nedir? Sebebin azalmasına dair bir bilgi yok ve sebebine de yer vermemiştir. Dünyada konuşulan dil sayısı ve bunların dağılımı hakkında bilgi verir misiniz? Gördüğünüz gibi dünyada 7000 civarında dil mevcut ve bunların dağılımlarını vermiş. Avrupa'da, Asya'da ve en fazla nerede kullanıldığına dair. O yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. İlk dil ne zaman ve nasıl ortaya çıkmıştır? İnsanların belli ifadeleri kullanabilmesi 2-3 milyon yıl öncesine dayanır. Beynin boyutları arttıkça ilkel iletişim düzeni dile doğru evrilmiştir. Bugünkü anlamıyla dilin 100.000 yıl ve sonrasına ait olduğu düşünülmektedir. Cevabını alabiliriz. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Tarifi en zor ilişkilerden biri de yazarlıkla okurun ilişkisidir. Yazarınki ne gizemli ne haz verici bir beklentidir öyle. Her yazı denize atılmış bir şişedir. Kimin sahile vuracağı belli olmayan bir şişe. Dalgalarla gelen bu şişeyi kimler merak edip de açacak, içindeki haberi okuyacak? O haber nasıl bir yankı uyandıracak, nasıl yorumlanacak, kimlerin düşüncesinin ufkunda nasıl pencereler açacak o şişeler? Yazarın bulunduğu mevsimin kokusu, rüzgarların sesi de duyulacak mı o şişeden? Yazar zihnindeki bu sorularla hep bir bekleyiş içinde olacaktır. Bir annenin bebeğini bekleyişi gibi. A. Okuru yazara yaklaştıran en güçlü şey okurun kendini yapıtla özdeştirebilmesidir. Hayır. B. Her yapıt sadece değerini bilecek okuyuculara yollanmış mesajları içerir. Hayır. C. Sosyal bir mesajdan yoksun olan yapıtlar okurun beğenisinden uzaktır. Hayır. Eserinin okurda nasıl bir karşılık bulacağı yazarın zihninde önemli bir bekleyiş olmuştur arkadaşlar. Çünkü onu nereye attı? Denize attı ve o şişenin gelmesini bekliyor. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu parçada küreselleşme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Birçok alanda etkisini gösterdiğine. B. Hem yerel hem de evrensel özellikler gösterdiğine. C. Kendini en fazla eğitim alanında gösterdiğine. D. Eğitim teknolojilerinin evrensel özelliklerine göre tasarlanmasını sağladığına. E. Tek biçimli olsa da çeşitlilik sağladığına. Küreselleşme ekonomik, siyasi ve kültürel boyutlarıyla oldukça karmaşık bir olgudur. Çoklu faktörlerin etkisiyle açığa çıkan küreselleşme pek çok olguyu da kendi akışına katmıştır. Bu yönden yerelliği, diğer yönden küreselliği, hem tek biçimliliği hem de çeşitliliği gözler önüne önüne seren küreselleşme tüm bu özellikleriyle eğitim alanında da belirgin sonuçlar doğurmakta. Bizi küreselleşen bir eğitim olgusuyla karşı karşıya bırakmaktadır. Eğitim teknolojilerinden hedef ve pratiklere kadar pek çok olgu küresel bir algıyla tasarlamaya başlanmıştır. Şimdi birçok alanda etkisini gösterdiğini, hem yerelde hem evrensel özellikler gösterdiğine, eğitim teknolojilerinin evrensel özelliklere göre tasarlanmasını sağladığına, tek biçimli olsa da çeşitlilik gösterdiğine değinilmiştir. Ancak arkadaşlar kendini en fazla eğitim alanında gösterdiğine dair bir bilgi yoktur. Sadece ne diyor? Tüm bu özellikleri ile eğitim alanında da belirgin sonuçlar doğurmuştur diyor. O yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.